Palu ilçesinde jandarma suç araştırma timi çiftçilerin elektrik panosu ve kablolarını çalan 3 şüpheliyi yakaladı. Gözaltına alınan şüpheliler tutuklandı.
Palu ilçesine bağlı Bantaşı köyünde ikamet eden 6 vatandaşın tarlalarındaki elektrik panosu ve kabloları çalındı. Haber verilmesi üzerine Elazığ Jandarma Komutanlığı harekete geçti. Olayın aydınlatılarak çiftçilerin mağduriyetinin giderilmesi ve suçluların yakalanabilmesi amacıyla JASAT görevlendirildi. JASAT tarafından yapılan araştırmalar sonucunda olayı gerçekleştiren şüpheliler tespit edilerek operasyon planlandı. Jandarma ekiplerince olayı gerçekleştiren 3 şüphelinin adreslerine eş zamanlı operasyon yapılarak şüpheliler yakalandı. Jandarma ekiplerince çalınan malzemeler sahiplerine teslim edilirken 3 şüpheli çıkarıldıkları Palu Nöbetçi Sulh Ceza Mahkemesi'nce tutuklanarak cezaevine gönderildi.